Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün birinci beyliklerden ve ikinci beyliklerden bahsedeceğiz. Ha bunun dışında Büyük Selçuklu'ya bağlı Atabeylikler ve yine Büyük Selçuklu'ya bağlı Selçuklu devletlerinden bahsedeceğiz. Evet, şimdi Büyük Selçuklu deyince bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sonrası kurulan birinci beylikler. Dikkat, ilk beyliğimiz, Anadolu'da kurulan ilk beyliğimiz Saltuklulardı. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarı Sultanı Rükneddin Süleyman Şah tarafından sona erdirilen Saltuklular deyince merkez hatırlayın Erzurum'du. Erzurum Ulu Cami, Erzurum Üç Kümbetler, Mama Hatun ve Tepsi Minaresi ile Saltuklar. Evet, iki numarada Mengücekler vardı. Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat tarafından son verilen Mengücekler deyince Divri Ulu Cami, Divri Külliyesi önemliydi. Hatta Anadolu'nun en eski külliyesiydi. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeydi. Danışmentler Türkiye Selçuklu Sultanı ikinci Kılıç Arslan tarafından sona erdirilen beyliktir ve Anadolu'da ilk medrese Tokat, Niksar, Yağı Basan Danışmentlere aitti. Bir de destanı vardı, Danışmentname. Evet, Artuklar Güneydoğu Anadolu'da Diyarbakır, Batman, Mardin, Hasankeyf bölgesinde Malabadi Köprüsü vardı. Bir de ünlü bilim insanı El Cezeri burada yaşamıştı. Dikkat, Artukların Harput koluna Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat, Hasankeyf koluna Eyyubiler, Mardin koluna ise Kara Koyunlar son vermiştir. Evet, ilk Türk denizcisi bin seksen bir Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Deniz Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak kabul edilen Çaka Bey. Evet, Çaka Bey İzmir bölgesinde son veren Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'dı. Eğer devlet beylik alıyorsa amaç Türk siyasi birliği sağlamaktı. Ha bu arada birinci beylikler bin yetmiş bir Malazgirt sonrası kurulan Anadolu beylikler sadece bu beş beylik değil. Bunlar en önemli beş beylikti. Bunun dışında Sökmenliler yani Ahlaşallar Van Muş bölgesi, İnaloğulları Diyarbakır bölgesi, Tanrıvermişoğulları Efes bölgesi, Dilmaçoğulları veya Togan Arslanoğulları Bitlis bölgesi ve dikkat Çubukoğulları da Harput bölgesinde kurulan diğer beyliklerdir. Evet, Büyük Selçuklu'ya bağlı Atabeylikler. Şimdi Atabey Büyük Selçuklar'da hükümdar çocuklarına melik diyoruz. Veraset sistemine göre ülke hanedan ortak malıydı. Tanrı'nın hanedan üyesi erkek üyene vermiş olduğu kut yetkisi vardı. O yüzden bu melikler ileride hükümdar olma yetkisine sahipti. O yüzden de bölgelerde sancaklarda valilik yaparlardı. Onların eğitmenlerine Atabey diyoruz. Hatta ilk Büyük Selçuklu Atabey de Nizam-ı Mülk'tü. Ama Büyük Selçuklu büyük bir hata yapmış. Atabeylere geniş arazi, geniş iktidarlar vermişti. Ve bunun sonucunda da Büyük Selçuklu'da Atabeylikler bağımsızlığını ilan etmişti. Salgullular Fars Atabeyliği, İldenizoğulları Azerbaycan Atabeyliği, Benk Teginoğulları Erbil Atabeyliği, Börlüler Şam Atabeyliği ve burada en önemlisi Zengiler Musul Halep Atabeyliği, hatta ikinci Haçlı Seferi Musul Atabey'ine karşı Zengilere karşı yapılmıştı. Evet, Büyük Selçuklu'ya bağlı kurulan bir devletlerimiz var. Irak Selçukları, Kirman Selçukları, Suriye Selçukları ve Türkiye Selçukları. Hatta hatırlayın, Suriye Selçuklu hükümdarı Tutuş ile Türkiye Selçuklu hükümdarı Kutalmışoğlu Süleyman Şah arasında bir mücadele yaşanmıştı ve bu mücadele sırasında Kutalmışoğlu Süleyman Şah vefat etmişti ve bu yüzden de mezarı Suriye Caber Türbesi'ndeydi. Burada Kirman Selçukları İran'ın güney bölgelerinde kurulmuş. Çağrı Bey'in özellikle oğlu Kavur tarafından kurulan Kirman Selçukları Umman bölgesini almıştı. Bu Türk tarihinde ilk deniz aşırı seferdir. Kirman Selçukları Kavurt Bey. Geldi Türkiye Selçuklu Devleti ve ona bağlı bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı sonrası kurulan devlet ve beylikler. Şimdi burada bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı Moğolların İlhanlı Devleti'ne yenilmiştik ve böylece Anadolu'daki siyasi birlik bozulmuş ve devletler vardı. Şimdi Trabzon'da Rum Pontus İmparatorluğu var. Eratna Devleti ve Kadı Burhanettin Sivas bölgesiydi. Ak Koyunlar ve Kara Koyunlar, Ak Koyunlar Güney Doğu Anadolu bölgesinde, Kara Koyunlar daha çok Tebriz, Azerbaycan, Kafkasya bölgesinde hakim olmuştu. Evet, ikinci beylikler bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı sonrası kurulan beylikler. Evet, Çobanoğlu, hatta Türkiye Selçuk'un uç beyliğiydi. Bir dönem Candar ve Osmanoğulları Çobanoğlu Beyliği'ne bağlı yaşamışlardır. Candaroğulları, Candar Bey'in oğlu İsfendiyar Bey, evet, Kastamonu, Amasra, Sinop arasında güçlü bir beyliktir. Ve Fatih Sultan Mehmet döneminde alınan Candaroğulları.
Evet, Hamitoğulları Isparta, Antalya, Alanya bölgesine hakim olan güçlü, önemli bir beyliktir. Tekaoğulları, Alaiye oğulları da Hamitoğulları'nın içerisindedir. Karaman Konya'da çok güçlü bir beylikti. Hatta kendisini Türkiye Selçuklu Devleti'nin mirasçısı, varisi olarak görüyordu. Karamanoğlu Mehmet Bey döneminde resmi dil Türkçe yapılmıştı. Karaman Beyliği'ne son veren Osmanlı Padişahı ikinci. Bayezid olacak. Evet, İnanç Oğulları Denizli bölgesi, Germiyan Oğulları Kütahya bölgesi, Karesioğulları ki Osmanlı'ya katılan ilk beylik Orhan Gazi döneminde Balıkesir Çanakkale bölgesi Karesioğulları, Aydınoğulları İzmir ve çevresi, Saruhanoğulları Manisa'ydı, Menteşeoğulları Muğla bölgesi, Sahip Ata Afyon bölgesi, Pervaneoğulları Sinop bölgesi, Taceddin Oğlu Ordu bölgesi, Eşrefoğulları Konya, Beyşehir, hatta yüzde yüz Ahşap Cami, Eşrefoğlu Cami önemliydi. Dulkadiroğulları Maraş, Ramazanoğulları Adana ve tabii ki Söğüt, Domaniç'te Osmanoğulları, bunlar ikinci beylikler arasında sayılmaktadır diyoruz. Evet, birinci beylikler bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sonrası, ikinci beylikler bin iki yüz kırk üç Köse Dağ Savaşı sonrası. Birinci beylikler Anadolu'da ilk bayındırlık çalışmalarını yapmışken ikinci beylikler daha çok denizcilik faaliyetlerinde ön planda olmuşlardır. Özellikle Candaroğulları denizci bir beyliktir. Karesioğulları önemli denizci beyliktir. Saruhanoğulları önemli bir denizci beyliktir. Aydınoğulları, Menteşoğulları da önemli denizci beylikler arasında sayılmaktadır diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgi, saygı, güler yüzlü kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle.